Evet.
Aynen.
Peki bugün çok cevap almak istiyorum birçok konuda. Öncelikle Kuzey'in peşini bırakacak mısın? Gerçekten bizim en sıkıntı duyduğumuz konulardan bir tanesi. Bırakacak mısın ablacığım Kuzey'in peşini? Ha?
Kısmet diyelim.
Kısmet.
<laughs>
Başına kızcağızın gelmeyen de kalmadı. Yani bir sürü şey de Ha?
Çöpe bile atıldı. <laughs> Çöpe bile atıldı.
Çöpe girdim ya.
Abi çöpe de atıldı. Baksana şimdi bu kıza kızıyorsunuz da hani kötülük yapıyor diye. Kızın başına gelenlere bak. Sen evlendikten sonra baban öldü.
<laughs> Evet.
Ev arkadaşın kovuldu.
<laughs>
İşten kovuldun.
Evet.
Ayağın kırıldı. Annen öldürüldü. En son Ferhat öldü.
<laughs>
Yani hani kız ne yapsın yani hani.
Babam vurdu, ayağımdan da vuruldum sonra.
Lan dertliymiş, daha da anlatacak yani bize.
<laughs>
Amcam vurdu.
Ha?
Amcam vurmamış mı?
Babam vurmuştu kolumdan.
Ben başka dizi izliyorum.
<laughs>
Kendileri de daha bilmiyorlar gördüğünüz gibi. Tabii dizi oldukça karışık bir dizi.
O ne, o ne?
Bu ne bu?
Abi gelir misiniz şöyle? Şöyle ön tarafa. Murat sen de gelir misin abi?
Ben de mi geleyim?
Sen de gel abi.
Ben tutayım bari o zaman.
Sen bunu tutacaksın abi, evet. Diziye yeni başlayanlar için şemalı eğitim veriyoruz arkadaşlar. Dizide anne ve baba var. Boşandılar. Yeni boşandılar. Baba ekmek parası peşinde, anne para direkt peşinde. <laughs> Çocukları var Kuzey ve Güney. Güney Banu'yla evli. Kuzey Sima'yla evli. Zeynep eski sevgilisi Cemre ile birbirlerini seviyorlar. Güney Cemre'nin eski nişanlısı. Cemre Barış'la evli. Barış'ın üvey kardeşi Burak. Burak çıkar ilişkisi var Venüs'le. Venüs'le Barış eski nişanlılar. Gülten'in damadı Barış. Barış Cemre ile, Cemre burasıyla, Zeynep'le eski arkadaş, eski Simay onunla, o bununla derken buradan bir kaptırıyorsun. Allah muhafaza bir daha. Bir daha. Zaten şuralara kadar gelebiliyorsan iyi. Buradan sonrasında feci yani. Bir daha buradan aşağı inemiyorsun. Hocam bir yanlışlık var mı burada? Yok değil mi?
Valla bulamadım ben.
Evet. Bunu ben arkadaşlara şuradan veriyorum. Çalışın programın sonunda. <laughs> Programın sonunda sizlere soracağım. Şimdi buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.